İyi günler İstanbul. İyi günler Türkiye.
Nereden arıyorsun?
İyi günler.
Sesimin, soluğumun ulaştığı herkese depremsiz, felaketsiz ve şehitsiz günlere yüreğimle.
Ay çok teşekkür ederiz. Şanlıurfa'dan arıyor seyircimiz.
Amin.
Allah'ım. Bu ne güzel bir girişti böyle. Hoş geldiniz.
Biraz heyecanlandım, alkışlanınca çok teşekkür ederim. Çok sağ olun herkese. Çok teşekkür ederim.
Buyurun.
Öncelikle e, Nur Hanım her zaman olduğu gibi çok güzel görünüyorsunuz.
Ay çok teşekkür ederim, sağ olun. Bana iltifat ettikleri zaman utanıyorum valla.
Selin Hanım da, Selin Hanım da hakeza e, çok şık, çok hanımefendi.
Çok şık. Sağ olunuz. Buyurun.
Ya hem televizyonda görüp hem telefonla konuşmak çok acayip bir şey. Ben ilk defa böyle bir yayına bağlanıyorum.
Öyle mi?
Evet, evet. Ee, bu arada hani söylememden geçemeyeceğim, yine sizi utandırmak istemiyorum ama hani bir bayan ismini bu kadar mı hak eder diye düşünüyorum kendi kendime. Nur yüzlerle hani gerçekten öyle
Ay çok...
Sen derdini falan bıraktın yani.
şimdi. Çok özür dilerim. Çok özür dilerim.
<laughs> Nur üzerine başladık. Hadi bakalım.
Ay teşekkür ederim.
Şimdi ben e, ben teşekkür ederim, çok sağ olun. Ben bekar bir beyefendiyim. otuz dört yaşındayım.
Evet. Evet.
E, şu an servis şoförlüğü yapıyorum. Bir yani öğrenci taşımacılığı yapıyorum, öyle söyleyeyim.
Tamam.
E, şimdi tabiri caizse de ismimi niye vermek istemedim? Çünkü Şanlıurfa gibi bir yerde Güneydoğu bölgesi olduğu için hani çabucak reklam olunabiliriz diye çekindiğim için isim vermek istemedim.
Hı.
Bunu belirtmek istiyorum özellikle.
Tamam. Nasıl arzu edersiniz? Zaten biz sizin derdinizle ilgileniyoruz.
Çok teşekkür ederim.
Buyurun devam edelim.
Çok sağ olun. Şimdi e, tekrar söylüyorum ama e, hani programı, yani bugünkü programınızı değil de sizi beğenerek izliyorum. Çünkü hani bu programı izledikçe açıkçası evlenmekten çekiniyorum.
Niye?
Korkuyorum. Ne yalan söyleyeyim. Hani e, nasıl anlatabilirim size? Erkekliğimden utanıyorum. Erkek olduğum için kendimden utanıyorum diyebilirim size. Çünkü hani e,
Yaşanan olayları duydukça mı?
evet, evet, evet maalesef. Hani çünkü haklısınız, haklısınız.
Ama buraya dertler geliyor. Her şey öyle kötü değil canım.
Yok yok. Hani e, yanlış anlaşılmasın. Ben hani gerçekten çok güzel program yapıyorsunuz. Hani tabiri caizse e, insanların diline tercüman oluyorsunuz.
Evet.
Ama hani bunu da işte belirtmek isterim kendi adıma, kendi açımdan. E, evlenmeye çekiniyorum, korkuyorum, nasıl söyleyeyim bilmiyorum. Yani sadece erkekler aldatmıyor gerçekten. Bunu siz de sürekli dile getiriyorsunuz.
Doğru.
Ama bilmiyorum, kendime güvenemiyorum.
Peki sorunumuz ne?
Acaba buyurun.
Evlenmekten korkuyorum mu sorunuz?
Evet, evet, aynen öyle.
Bak anlatıyorum ne arayacağını.
Evet.
Tam üstüne geldim biraz evvel. Ne dedim? Kendini iyi tanı. Neyi istersin, neyi istemezsin.
Evet.
Neye tahammülün vardır, neye yoktur.
Bir soralım bakalım. Kendinizi tanıyor musunuz? Karşınızdaki kadında ne istediğinizi biliyor musunuz?
Yani ben yengeç burcu erkeğim.
Heh, yani
E, bu yüzden biraz duygusalım ve hani ilgi ve şefkat isterim eşimden, evleneceğim insandan.
ilgi
Bunu söyleyeyim.
Çok güzel.
istiyorsunuz, şefkat
Hı hı.
Evet.
istiyorsunuz. Başka?
Evet. Ee, ve biraz da alınganım. Hani çok küçük bir şeyden bile alınabiliyorum. Öyle söyleyeyim size. E, o yüzden bugüne kadar hani aradığım e, ruh ikizim mi diyeyim, eşim, eş adayım diyeyim bulamadım. Ondan dolayı.
Peki fiziksel özellikler önemli mi sizin için?
Kesinlikle değil. Hani çok çok özür dileyerek bunu söylüyorum ama hani söylemek de ne kadar hoş. E, tabiri caizse hani dul bir bayan bile olsa ben gözüm kapalı evlenirim o insanla.
Hı.
E, şunu söyleyeyim, hani evleneceğim insanı her halükarda mutlu edeceğine inanıyorum. Nasıl yani karşımdaki insan kötü de olsa ben asla ve asla o insandan ayrılmam. Öyle söyleyeyim. Hani o insanı dul bırakmak istemem. Ha, çocuk konusunda evet.
O zaman ona göre seçeceksin.
İşte bu yüzden hani e, yinelemek istiyorum.
Madem dul bırakmak istemiyorsun,
Yengeç burcu olduğum için biraz fazla seçiciyim maalesef.
alıngansın. Tamam.
Evet.
Sen boş ver o alınganlığı, erkek olarak kuvvetli olacaksın.
Ondan
Alınganlıklara anlayış göstereceksin. Anlayış göstermeyeceğin herhangi bir kişi seni kırıyorsa bir gösterdin, iki göstersin, üçünden itibaren hiç onu yok farz et, uzaklaş. Benim birine kızdığımı hiç kimse anlamaz.
zaten
Nasıl anlaşılır? Aramam, sormam. Gördüğüm zaman aynı nezaketi, medeniyeti gösteririm. Sana şunu söylüyorum oğlum. Kadınların içinde hele yaşına göre kadın seçersen, e, şimdiki gençler, herkes üzerine alınmasın ama çok korkusuzlar.
evet.
Hey, son söyleyeceğini ilk söylüyor. Ondan sonra kızdığı zaman adama el kaldırıyor. Hiç gerisini düşünmüyor. Ne yapar bu adam sonra bir süre sonra bana? Yani kuvvetli adamsın. Ona göre düzgün, adam gibi, yöresel e, adet ve e, şeylerinize uygun bir kadın seçeceksin.
Hı hı.
Onu ezmediğin sürece o da sana e, davranışlarında şey yapacak. Yani e, kavga etmesini sevmiyorum ben. Kavgasız olmaz diyorsanız da yani az konuşun, çok az. Son söyleyeceğinizi ilk söylemeyen bir kız seçeceksin.
Bir soralım, bugüne kadar hiç aşık olduğunuz olmadı mı peki?
Benim mi?
Evet.
Ya açıkçası e, ne yalan söyleyeyim, bir çocukluk aşkım olmuştu benim.
Hı.
Hatta hani okul zamanında, ilk öğretim okulu zamanında bir çocukluk aşkım olmuştu. İlk aşkım olmuştu. Ben onu yıllar sonra buldum. Karşısına çıktım ve hala bekardı.
Evet.
Ellerimde çiçekler, kapında sırılsıklam derler ya. Direkt karşısına çıktım gerçekten.
Sen şair falan mısın oğlum ha?
Çok romantik değil mi?
Ya e, ben e, bir
Evlenme mi teklif ettiniz ellerinizde çiçeklerle gidip?
evet, evet, evet.
Ne dedi kadın?
O da çok çok sağ olsun hani beni kırmadı. Yani evet demedi ama hani e, Tanış, ben eski sayfalar açtım.
Ne dedi?
Hani ta nasıl anlatayım? Oturduğu ilk evden son eve kadar, okuduğu son okula kadar hepsini ona söyledim. Ve bunun sebebinin de sen olduğunu söyledim.
Ay ne duygusal değil mi?
Ne dedi kız? Şaştı mı? Güldü mü?
Tabii ki gözleri hani tabiri caizse fal taşı gibi açıldı ve çok şaşırdı.
E ne oldu sonra?
Beklemiyordu. Biz e, görüştük bir süre, hani bir süre derken ortalama herhalde bir, bir buçuk ay, iki ay kadar görüştük.
Hı.
Ondan sonra e, galiba onun babası rahatsız olduğu için e, evlenmekten çekindi. Şöyle ki hani evlenip evden ayrılacağından korktu. Ben bundan söyledim kendisine. Bak hani öyle bir şey düşünüyorsan sakın ola, ben gerekirse size iş güvencesine girerim. Seni hani ailenden koparacak bir insan değilim dedim kendisine. Böyle bir insan gerçekten ben.
E ne oldu sonra?
Hani elimden geldiği kadar. Sonra e, ayrılmak zorunda kaldık kendi isteğiyle. Ben de saygı duydum. Hani ben evlenmek...
Yani babası hasta diye seni boş mu verdi? Hayatını daha doğrusu.
Evet ama evet ama işte altı ay sonra da evlendiğinin haberini aldım. Ben daha
E tabii
Eyvah.
biliyordum onu.
yani açık ve seçik.
Evet.
Bir adam e, yani evlenmek isteyen bir kişiyi seviyorsa, hoşlandıysa istikbalini düşünür insan. Gerekiyorsa aynı evin içinde oturulur, babaya da bakılır. O baba lafları laf.
Yani
Sen şimdi bundan sonra oğlum
Vallahi.
işte
kendini iyi tanı. Çünkü vaktimiz kısıtlı. Kendini iyi tanı.
haklısın çok.
Ne istediğini bil. Seni sen olarak romantizminle, oyla bununla kabul eden bir kadın bulunca da evlilik teklif et. O kadar basit. Ama dediğimi unutma.
İşte yani işte dedim evet.
Ee, yanlış şey yapma.
E, bu saatten sonra da
Evlenmeden olmaz. Yani kırka kadar vaktim var daha ama böyle e,
zaten zaten açıkçası hani e, evliliğin benim gözümde çok büyük bir değeri, çok büyük bir müessese olduğunu düşündüğüm için bugüne kadar evlenmedim.
yüzde yetmiş, yüzde yetmiş, altmış anlaşıyorsan evlen. Yüzde sekseni, doksanı, yüzde yüzü katiyen bekleme.
Evet. Peki. Çok teşekkür ederiz size. Alo.
Son bir şey eklemek istiyorum Nur Hanım, çok özür dileyerek söylemek istiyorum.
Buyurun. Buyurun.
Ben açıkçası hani e, bundan nasıl söyleyeceğim bilmiyorum ama biraz heyecanlıyım.
Hiç heyecanlanmayın. Buyurun.
Öyle mi diyorsunuz?
Ne diyorum?
Öyle mi diyorsunuz diyorum. Hani heyecanlama diyorsunuz da şu an elim ayağım titriyor resmen. Şu anda tam karşımdasınız. Sadece siz varsınız. Ben
Yani netice itibariyle sana evlenmek falan teklif edecek.
Yok artık.
İyisi mi? Arkadaşa güle güle diyelim. Başka çare var mı?
Alo.
e, Nur Hanım şimdi ben şöyle söyleyeyim. Bir erkek milleti, Türk erkekleri genelde güzel, zarif, alımlı, güler yüzlü bir bayan gördüğünde hani bu benimle hani kesinlikle tanışmak istemez diye düşünür.
Buyurun.
Ben ise e, cesaretli bir insanım.
Hı hı.
Hani her konuda cesaretimi gösteririm karşımdaki insanlara. Kim olursa olsun.
Evet.
Anne, baba, müdür, amir, bayan, erkek, polis ne fark eder, hiç fark etmez. O yüzden hani senin hanım lafı ağzından aldı. Ben sizinle evlenmeyi çok isterdim gerçekten. Bunu bilmenizi istiyorum.
Ne? Ben sana demedim mi? Ben lep demeden leblebi anlarım aslanım. Bak canım ben...
Yok.
Ama hani e,
Ben ikinizin, ikinizin arasına hemen gireyim. Bu abla
Evet.
Ay çok özür dilerim.
ee, hem senden büyük, kızımızı vermeyiz böyle.
Hani ne kadar ya
Zaten böyle evlenme teklifleri e, alsa da o hayır diyor.
bakın bakın şöyle söyleyeyim Selin Hanım. Hani Nur Hanım gerçi birebir tanıyabilseydim hani evine bile gelebilirdim de. Hani
Öyle yok canım.
Nasıl?
evime ulaşabil...
Seni tanınca sen seni e, evlen diye şey yapacakmış falan filan.
Hayır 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 yanlış anladınız. Ben Nur Hanım'ı çok iyi tanıyor olabilseydim keşke bu şansım olsaydı ben evine kadar gelip teklif ederdim kendisine de birebir. Yüz yüze.
Annemden isterdi. <laughs>
Evet, evet, evet. Hani gerçekten hani o kadar cesaretli bir insanım, hiç çekinmem. Tabii ki karar yine sizin olurdu.
Cesaretinize hayran kaldım.
Böyle söylersen geri gelir.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Şu anda gözlerinizin içi gülüyor ve bu beni gerçekten çok mutlu ediyor.
Evet, daha devam et.
Ee, çok teşekkür ederim.
Gerçekten.
Sağ olun. Ee,
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun Nur Hanım. Bana zaman ayırdığınız için.
sağ olun. <laughs> Hoşçakalın. Ne diyeceğim şaşırdım.
Şimdi böyle zamanlarda yine ben bir yanlış görüyorum. Kızmıyorsun bana çünkü ben evlilik terapistiyim.
Ay, ellerim buz gibi oldu.
Gayet net ve seçik. Ne dedik? <laughs> İnsan ayırıyorum diye görmeyin ama yaşa bakacaksınız, aynı sosyal e, ekonomik seviyede miyiz bakacaksınız, yalnız güzelliğe bakmayacaksınız, anlaşıyor musun, anlaşmıyor musun, e, şeyleriniz uyuyor mu? Zaten e, yani bu gördüğün güzel abla, güzel abla böyle konuştukça o da sana buralara gelip evlenme teklif ederse şaşma.
Tövbe estağfurullah.
Yapacağın şey, sen de hayatında biri var mı yok mu onu söyleyeceksin. Ee, ve de böyle bir şeyi hiç düşünmediğini söyleyeceksin. Ya da tam tersi buyur gel diyeceksin. Ama e, ama sen şimdi yani ne olur e, dinleyen Urfalı arkadaşım üzerine alınma, genel konuşuyorum.
Yok artık. <laughs> Tövbe estağfurullah.
Böyle konuştuğun sürece ortada evet ya da hayır demeden ne olur biliyor musunuz?
Şaşkınlıktan.
Karşı sizi tenzih ediyorum ha, üzerinize almayın. Karşındaki eğer bir şeyler bekliyorsa bundan ümitlenir. Ümit vermemek lazım. Ee, bir şey ya evettir ya hayırdır. Katı kesin söyleyeceksin. Ama yok eğer söylemek istemiyorsan o zaman yol göstereceksin. Ben kesin söylemelerden yanayım. Ortalarda böyle o mu bu mu dedin mi karşı tarafa lüzumsuz yere şey verilir, verilir, ümit verilir. Çok teşekkür ederim. Eksik olma ama olamayacak bir hadise. Ben evliyim, seviyorum ya da başka birisi var, olamaz ya da senden büyüğüm, ne bileyim ben yani ne söylersen söyle.
E sen dedin ya zaten senin ablacığım. Bu ablamız senden büyük büyük dedim sana.
Dedim mi?
Dedin.
Hadi ya, yani demişim <laughs> ama aslında ne kadar büyük olduğun mesele yok. Ben büyük, otuzundan sonra kendinden büyük kadınlarla evlenen erkeklere hiç şaşmıyorum. İsterse yirmi yaş olsun. otuzundan evvel yanlış yapıyorsun. otuzdan sonra git altmışlıkla evlen. Ne yaparsan yap.